Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Atatürk Hatay şehididir. 6 Şubat depreminin ikinci haftasında yaralar nasıl sarılır sorusuna yanıt ararken önceki akşam kalbimiz bir kez daha Hatay'la sarsıldı. 6.4 ve 5.8 şiddetindeki iki deprem hala kanamakta olan yaraları daha da derinleştirdi. Depremin dördüncü günü Hatay'a gittiğimizde nelerle karşılaşabileceğimizi az çok tahmin ediyorduk ancak görmek başka bir şey. Hele yerle bir olan eski Hatay parlamentosu. Her tarafından yara almış Vali Göbeği Parkı çevresi. Enkazdan tümüyle kapanmış Karaoğlanoğlu Caddesi. Yarı yıkılmış binaların ayakta kalan bölümlerindeki duvarlarda iz bırakmış yaşamlar ve ölüm. Tümüyle yıkılmış binaların önünde kulağını enkaza dayamış derinden ses bekleyenler. İşte bu Hatay önceki akşam yeniden sallandı. Atatürk Hatay şehididir. Bu rastgele söylenmiş hamaset içerikli bir söz değildir. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nın başından beri ülke topraklarında gördüğü bir bölgenin 20 yıllık destanıdır. 1916'da İngiltere ile Fransa arasında imzalanan Sykes-Picot Anlaşması'yla bölge Suriye ile birlikte Fransa'ya bırakıldı. 1918'de Dört Yol Hasta Hattı başta olmak üzere Fransızlara karşı direniş hareketi başlattı. 1919'da Sivas Kongresi'nde işgal altındaki bölgelerde müdafaa-i hukuk örgütleri kurulur kararının ardından Hatay Kuvayi Milliyesi oluşturuldu. 1920'de Hatay direnişi örgütlü hale geldi. Başta 500'den fazla milisle Tayfur Bey vardı. 20 Ekim 1921'de Ankara hükümeti ile Fransa arasında imzalanan Ankara Anlaşması'nda Hatay bölümü şöyle yer alır. Fransa mandasındaki Suriye topraklarında yer alacak ancak özerk bir yapıya sahip olacak. Atatürk askeri barışlarının yanı sıra diplomasi dehasını da devreye sokarak ileride atacağı adımlara zemin oluşturmuştu. Atatürk 1936'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasında şöyle dedi. Fransa ile Türkiye arasındaki Hatay davasını sonuçlandırmanın zamanı geldi. Anadolu'nun her yerinde Hatay mitingleri düzenlenmeye başladı. 1937'de Milletler Cemiyeti'nin de gözetimiyle Hatay, Suriye'nin parçası değil, Türkiye ile Fransa'nın gözetiminde bir sancak olarak kabul edildi. Mayıs 1938'de Atatürk Adana ve Mersin'e trenle giderek 2 gün birlik denetledi. Fransa'nın itirazlarına yanıtı şu oldu: Bana çizmelerimi giydirmeyin. 5 Temmuz 1938'de bir Türk Tugayı Hatay'a girdi. 1 Ağustos 1938'de Hatay Meclisi açıldı ve Hatay Devleti kuruldu. İlk kararı şu oldu: Türkiye Cumhuriyeti yasaları Hatay'da da geçerlidir.
23 Haziran 1939'da Hatay resmen Türkiye'ye katıldı ama işlem Atatürk'ün sağlığına mal olarak bitmişti. Atatürk'ün son Anadolu gezisi Hatay sorununun gerekirse çizmeyle çözeceğini ilan etmek için gittiği Adana Mersin'dir. Doktorların sağlığınız buna el vermez demesine karşın gitmiştir. Dönüşte fenalaşmış, trenle İstanbul'a Dolmabahçe Sarayı'na geçmiş, 10 Kasım'da hayata gözlerini yummuştur. Atatürk tek bir Mehmetçiğin burnunu kanatmadan sağlığını feda ederek Hatay'ı vatan toprağı yapmıştır. Bu acılı günümüzde tarihi gerçeklerin altını çizmek istedik. Depremden zarar gören bütün illerimizin ayrı yeri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin parçası olarak öyküsü var. Acılı ilimiz her tarafı tarih, uygarlık ve insanlık kokan Hatay'ı yeniden bu özelliklerine kavuşturmak hepimizin borcudur. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.